3 gün sonra seçim var ve tahmin edin ne oldu? Muharrem İnce adaylıktan çekildi.
Ne oldu abi?
Evet, gayet ciddiyim. Muharrem İnce çıktığı canlı yayında şöyle bir açıklamada bulundu.
Pablo, hayır.
En son geldikleri nokta o çekilemez. Saraydan para aldı, parayı geri mi ödeyecek diye soranlar var. Adaylıktan çekiliyorum. Adaylıktan çekiliyorum. Bunu memleketim için yapıyorum.
Şimdi bu iyi mi oldu, kötü mü oldu, hangi açıdan iyi oldu, hangi açıdan kötü oldu?
İyi oldu. İyi oldu. İyi oldu.
Bundan sonra neler olacak sizlerle bunu konuşmak istiyorum bugün. Öncelikle Muharrem İnce
Abi riskli bakın chat. Ben yemin ederim Kılıçdaroğlu'cu değilim. Bak yemin ederim değilim. Aa sizde yok. Yemin ederim Kılıçdaroğlu'cu değilim bak. Yemin ederim ya. Ama bir abi Kılıçdaroğlu kaybederse İnce'yi gerçekten sadece İnce'yi yerler. Affetmezler oğlum. Kılıçdaroğlu kaybederse bütün yükü İnce'ye patlar. İki, riskli. İkinci tura kalması riskli. Çekilirse büyük ihtimal değil Kılıçdaroğlu kazanacak. Nasıl yok abi? Riskli oğlum, riskli katılması şu anda. Çünkü yani istatistiksel olarak da kazanamıyor herif şu anda. Yani ikinci tura kalamıyor. Bırak kazanmayı. Bir anlamı yok katılmasının. Şimdi ne olacak biliyor musun? Çekildi. Ana muhalefet olacak oğlum adam. Devam.
İlk bu açıklamayı yaptığında gerçekten çok sevindim. Çünkü biliyorsunuz kendisi aslında saygı duyduğum bir siyasetçi. Son zamanlarda biraz bozuyordu ama yalan yok.
Oğlum.
Bunu da bir önceki videoda zaten söylemiştim. Ama yine de bu seçimde Erdoğan'ı göndermek ilk hedefimiz olduğu için ilk turda bitirmek gerçekten önemliydi.
Çok iyiymiş lan.
Hatta bununla alakalı bir videoda yaptım. Bu videoda çok garip bir şekilde bana kızanlar AK Partili değil de Memleket Partililerdi.
Hı-hı.
Herkes sürekli olarak niye üçüncü yol olmasın, niye şu olmasın, niye bu
Ya abi. Üçüncü yol değil. Sorun burada. Üçüncü yol değil.
olmasın falan yazıyordu. Arkadaşlar,
Anlayabiliyorum sizi. Eyvallah. Yani demokrasiye inancınız tam. Ama şimdi şöyle bir şey var. Biz adil bir ortamda yarışmıyoruz şu anda. Aga adamlar darbe marbe diyor ya seçimlere.
bu seçim iki kişi arasında olacak. İster kabul edin, ister kabul etmeyin. Bir tarafta Kılıçdaroğlu, diğer tarafta
Ha bir de birinci turda İnce'yi atsam bile zaten ikinci turda Kılıçlar'a vereceksin aga. Böyle bir gerçek de var.
Recep Tayyip Erdoğan. Ve siz eğer ki kendinize muhalifim diyorsanız ve amacınız Erdoğan'ı göndermekse oyunuzu buna göre kullanmanız lazım.
Aynen öyle.
Seçimi ikinci tura bırakmak Erdoğan'a 14 gün daha vermek demektir. Erdoğan bu 14 günde neler yapar? İnsanlara ne gibi iftiralar atar? Kitlenin aklıyla nasıl oynar hiç düşünmediniz mi? İşte ben bu yüzden ilk turda bitirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden de Muharrem İnce'nin çekilmesi iyi oldu. Ancak canlı yayında yaptığı bazı açıklamalar nedeniyle büyük ihtimalle Memleket Partili insanların sadece bir kısmının oyunu alabileceğiz. Geri kalan kısım ya hiç oy vermeyecek ya da Sinan Oğan'a verecektir. Ha bir de yurt dışında Muharrem İnce'ye oy verenlerin oyu geçersiz sayılacak. O da ayrı konu tabii ki. Bakın daha önce söyledim, tekrardan
Hayır. Biraz yanlışım var. Geçersiz sayılmayacak.
söylemek istiyorum. Bu seçim
Yani tabii teknik olarak geçersiz ama sonuçta İnce'nin hanesine yazılacak.
demokrasiyi kurtarma seçimidir. Biz önce demokrasiyi kurtaralım, güvenceye alalım, daha sonraki seçimlerde Muharrem İnce'yi veya Sinan Oğan'ı seçersiniz.
Kesinlikle.
Hem o zaman oyunuz boşa da gitmez. Başımızda Erdoğan gibi bir bela da olmaz. Siz de rahat rahat oyunuzu kullanırsınız. Her ne kadar Kılıçdaroğlu'nu sevmeseniz de Erdoğan kadar kötü bir insan olmadığı da bir gerçek. Biz bu Erdoğan'ı gönderelim, daha sonrasında yargılayalım ki ben eminim yargılanacak birçok şey çıkacaktır. Buna %100 eminim yani. Sonrasına bakarız. Bu yüzden lütfen Muharrem İnce'nin adaylıktan çekilmesine kızmayın sevgili Memleket Partili dostlarım. Bu kötü bir şey değil. Ha biliyorum son zamanlarda kendisine baya bir iftiralar atıldı. Bununla alakalı da konuşacağız, merak etmeyin. O internette gördüğünüz videolar gerçek değil. Kendisi de bu süreçten dolayı yıpranmış olabilir, normal. Emin olun aynısı Kılıçdaroğlu'na Erdoğan tarafından yapılıyor. Ama bizim bu durumdan dolayı birbirimize düşman olmamız ve Erdoğan'ın kazanmasını sağlamamız ne kadar mantıklı?
Ben burada İnce'ye vesaire düşman değilim ya.
Yıllardır muhalif kitle ikiye bölünüyor diye ana
Hatta İnce'nin olmasını seviyorum yani. Böyle bir hani siyaset arenasında olmasını seviyorum İnce'nin. Ama şu an değil abi. Şu an değil ya. Vallahi değil. Anlayabiliyorum. Ben de İnce'nin gerçekten iyi bir propagandayla iyi arkasına bir rüzgar alırsa yürüyebileceğini düşünüyordum Kılıçlar'ın ilk çıktığı zamanlarda, çünkü herkes abi Kılıçlar ne yapayım kafasındaydı. Biliyorsunuz o dönemi. Ama şey yani işler değişti abi. Ya Türkiye burası. Bir günde neler değişebiliyor siyasette. Al buyur.
hedefimiz olan Erdoğan'ı bir türlü gönderemedik. Bırakın bari bu seçimde
Erdoğan devam dayıcım mı? Rega. Rega burada mısın? Çok merak ederek soruyorum. Erdoğan'a oy verme sebebin ne abi? Bir de yaşını da yazabilir misin? Kaç yaşında olduğunu da merak ediyorum. Kendi görüşüm 20 yaşındayım. Tamam kanka, kendi görüşünü açıkla bana. Neden? Yani Erdoğan'ı sevip Erdoğan'a oy atma sebebin ne? Geleceğinle ilgili neyi güzel görüyorsun da? Rega. S**t chat'i. S**t chat'i boş ver. Tamam mı? Chat küfretmeyin, saçmalamayın. Gerçekten merak ediyorum. Geleceğinle ilgili neyi iyi yapıyor AK Parti? Ülkede neyi iyi yapıyorlar? Onu bir anlatsana. Çok merak ettim.
gönderelim. Ve şunu da söylemek isterim ki hani Muharrem İnce demiş ya artık bahaneleri kalmadı, seçimi kaybederlerse bunun suçlusu ben değilim falan diye. Zaten bana göre suçlusu Muharrem İnce olmayacaktı.
Hala bekliyorum yazmanı.
Bunu da
Başkan geleceğim bok biliyorum, kendimde de ışık yok zaten. Yurt dışına gitme planım var. Tamam da abi bu Erdoğan'a vermen için bir sebep değil. Neden Erdoğan'a veriyorsun? Sebebini arıyorum ben.
Aylar önce yaptığım bir videoda söylemiştim. Eğer seçimi
Yani Erdoğan'a vereceğim diyorsan bir sebebin olmak zorunda. Ben sana sebebini soruyorum dostum. Yani yurt dışına gitmem benim değil. Erdoğan'a neden veriyorsun? Onu bir anlatsana. Hangi fikri seninle örtüşüyor? Neden? Ülkeye ne iyiliği var? Bir anlatsana.
kaybedersek en azından benim gözümde bunun en
Erdoğan'a verme sebebim KK'nın teröristleri çıkarma şeyi falan var ya, ondan dolayı.
büyük
Kanka şuna ne diyorsun peki? Buna ne diyorsun peki kanka? Bir de şey de var sanki. Şöyle bir parti de var. Sizin ittifakta böyle bir, kusura bakmayın. Şöyle bir parti de var sanki. Sizin ittifakta. Kafa keseceğiz falan diyorlar. Kanka senin argüman biraz patladı gibi. Var başkan, her şeyden haberdarım biliyorum da. Abi düzgün bir argüman sunar mısın? AK Parti'ye neden oy veriyorsun? Tek bir düzgün argüman sun bana lütfen. Allah için bak dün bunu konuştum ben. Dedim ki bir daha birisi çıkıp CHP'ye sırf teröristler CHP ile birlikte diye oy atmıyorum diyen olursa gerçekten yatırıp sikeceğim dedim. Özür diliyorum senden, kusura bakma ama başka bir argüman sunar mısın bana? Her şeyi yazacağım. Ne yazacağım çok merak ediyorum. Bekliyorum kanka. Ben videoya devam edeceğim ama gerçekten fikrini merak ediyorum. Bir AK Partili olarak neden AK Parti'ye oy veriyorsun?
suçlusu Kılıçdaroğlu olacak.
Şimdi <laughs> çıkardığımız gaz yazarsan gülerim. Savunma sanayi yazarsan ona da gülerim.
Çünkü insanlar Mansur Yavaş'ın ve Ekrem İmamoğlu'nun adaylığını isterken kendisi aday olmakta direndi. Ama kendisini tebrik ediyorum, en azından son zamanlarda gerçekten birçok insanın kalbini kazandı. Özellikle de gençlerin. Buna ben de dahilim, yalan yok. Ama oy verecek tek kitle gençler değil. Yaşlı insanlar da bu seçimde oy verecek. Ve yaşlı insanlar hala Kılıçdaroğlu'na
Regat, chat'i kanka. Chat'tekilere cevap verme. Gerçekten şu anda senin fikirlerini merak ettiğimden soruyorum. İnsanlar da fikirlerini merak ediyor. Chat'te sallayanlara, küfredenlere cevap yazma. Boş ver.
ön yargılı olduğu için muhtemelen oylarını Erdoğan'dan yana kullanacaklar. İşte biz kendisinin adaylığını bu yüzden desteklemiyorduk. Kötü bir insan olduğundan veya başka bir şeyden dolayı değil, seçimi kazanma şansı diğer adaylara göre düşük diye. Ama dediğim gibi son zamanlarda kendisini toparladı. Bu yüzden de tebrik ederim. Artık seçimi ilk turda
Sana açıkça söyleyeyim kanka, oy verme sebebi yurt dışına gidince doların artması işine gelecek. Yani. Bu arada Türkiye'de artık ucuz bir yer olmamaya başladı, haberiniz olsun. Evet, hizmet sektörü hala ucuz ama yemek sektörümüz o kadar ucuz değil abi. Ya tabii ucuz. Ya gibi yerlerde yersen 3 dolara 4 dolara doyuruyorsun karnını. Ama yine yani yurt dışı kalitesinde bir yerde yiyeceksen, atıyorum güzel bir pizza yiyeceksen Kafadan veriyorsun 10 dolar yani. Şu anda. 10-15 dolar şu anda düzgün bir yemek arıyorsan abi 10 dolar veriyorsun yani. Şu anda ben bu menüye indirimli diye biliyorum 1 artı 1 falan var. Ve 100, 150 lira verdim abi. 150 lira verdim yani. Kaç dolar oluyor? 7 dolar, 7,5 dolar vermişim yani bu menüye. Hala şeyin yazmasını bekliyorum abi. Bizim arkadaşın, AK Partili arkadaşın.
Kazanmamak için önümüzde herhangi bir engel kalmadı. O yüzden sizlere tekrardan bir çağrıda bulunmak istiyorum. Eğer ki muhalifseniz lütfen en azından bu seçimlik oyunuzu Erdoğan'ı göndermek için kullanın. Sonraki seçimlerde bakacağız. Az kaldı. 14 Mayıs günü seçim var.